Kalmadı. Yattı toprağın üstünde kırk günlük cenk.
Dürbün çok eskidir herhalde, değil mi?
Tabii. Bana seçme hakkına yaptı komutanım. Neden yaptığını da bilmiyorum. Peki, gidebilirsin. Göndermesini istedi. Askerlerinin ısrarları üzerine komutan daha fazla direnemedi. Gözlerinden öperim, selam öperim. Öpücü sen.
bin dokuz yüz on sekiz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yok oluş varoluş savaşı. Bir metrekare.
Bir metrekare, altı bin mermi.
Bir
Bir metrekareye altı bin mermi düşmüş.
Aradım aradım kılıcı bulamadım.
Türk dünyasında biz e, Türkler e, bir savaşlı bir halkız. Her yerde, her zaman e, tarihka, e, tarihte görsen e, biz savaşsız durmagan bir milletpiz. İnşallah yaparmız. Ben e, e, kendim e, halkımdan e, seviyorum. Bu kendim halkım patriotman. Biz de Noğay Türklerimiz. Ben kendim degende hepsi Türklerinin şimdi ne kolumuzda ne fayda e, et alsak elimizden gelgenini inşallah yaparmız.
Çanakkale'ye binlerce öğrencimizi, öğretmenlerimizi ve ailelerini götürdük. Fakat e, bugün Çanakkale'yi Kazan'a getirdik. Gördüğünüz, olmuş olduğunuz bu müzeyle, gezici e, Çanakkale Müzesi ile beraber de tüm Kazan halkı, gidemeyenler de e, bu ruhu ve oradaki o atmosferi burada yaşamış oldu. Ankara'ya geldiğiniz zaman muhakkak bekliyoruz inşallah. Burası bundan sonra sizin eviniz. Sağ olun.
Ee, şehitlerimizin orada isimleri var, madalyaları var. O e, eski e, silahlar var, onları görüyorsun. Yaşadıklarını, o mahrumiyet bir şekilde yine bu zaferi kazanmalarını gözler önüne geliyor. E, mutlaka insan duygulanıyor efendim.
Çok duygulandık. Her tarafı gezdik, çocukları gördük. Ayakları yalın ayak.
O çok büyük duygulandım ve ne koşullarda ne şartlarda bu ülkenin kurtulmasını sağlayan büyük Türk milletinin şehitlerini görüp o hallerini çok duygulandım. İçimden öyle şey diyor ki ağlamak geliyor. O kadar duygulandım.
Evet, anladım. Gördüm. Beğendim.
Biz çok duygulandık, ağlayacaktık. Bir de bu müzik bizi çok duygulandırdı.
Bıçakları var ve de şarkıları çok duygulandırdı. Ve sahte şeylerle ölü insanlar yapmışlar. O çok duygusaldı.